Sevgili izleyenler, Kars Kızılay Şube Başkanı Necati Dallı güven tazeledi. Kızılay Şube Başkanlığı'nda gerçekleştirilen olağan kongrede mevcut Başkan Necati Dallı yeniden başkan seçildi. Tüzüğün otuz üçüncü maddesi gereğince iki bin on altı yılı olağan genel kurul toplantısı Faik Bey Caddesi üzerinde bulunan Kızılay Kars İl Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Tek aday ile yapılan kongrede mevcut Başkan Necati Dallı elli bir üyeden otuz birinin oyunu alarak yeniden Kars Kızılay Şube Başkanlığı'na seçildi.
altı yüz lira, iki bin on sekiz yılı bütçemiz yüz on üç bin sekiz yüz lira. Biz tahmin etsindeyiz. Arz edelim Sayın Başkan.
Şube Başkanı Necati Dallı'nın genel kurul açılış konuşmasıyla devam eden kongrede Divan Başkanı Doğan Yıldız iki bin on üç, iki bin on dört ve iki bin on beş yılı faaliyet raporu ile gelir ve giderlerin görüşülmesini oylamaya sundu.
Kızılay'ın burada biliyorsunuz kan merkezi ve kan alma birimi yokuydu. Biz göreve gelir gelmez sağ olsunlar o dönemin il başkanı Ensar Bey, Ahmet Arslan Bey, Yunus Kılıç Bey ve belediye başkanımız Nevzat Bozkuş, yönetim kurulu üyelerimizle genel başkanımızı ziyaret ettik. Genel başkanımız huzuruna çıktığımız zaman bizim işte Kızılay kan alma birimimizin olmayışını kendilerine izah ettik. Sağ olsunlar onlar da o dönemde şu anda Kars'ta Kızılay kan, merke-, kan birimi olarak faaliyet görmekteyiz. Ben huzurunuzda bir daha emeği geçen başta vekillerimizin, Ensar Bey, belediye başkanımızın, yönetim kurulumuzun hep huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bizim iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında e, eylem hazırlamış olduğumuz eylem planımız kan alma birimini kan merkezine çevirmek, sosyal hizmet binamızın komple onarımını yapmak. Yani şu anda mevcut binamızın fiziki şartları uygun olmadığından dolayı yeniden fiziki şartlarını yerine getireceğiz. Ve e, biliyorsunuz e, en çok üniversitemizin faaliyet gösteren alanlardan biri de yurdun eksik oluşu. Bir yurt yapmayı düşünüyoruz inşallah. Değerli arkadaşlar, yazın fakir fukara ailelerine inşallah sünnet şöleni inşallah hep birlikte e, hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla Kızılay camiamız olarak sünnet şöleni de yapmayı düşünüyoruz.
Kızılay Kars Şube Başkanlığı'na tek bir kişi aday olmuştur. Tek bir dilekçemiz mevcuttur. Başkan müracaatçı olmadığından Kızılay Kars Şube Başkanlığı'na aday olmadığından tek bir dilekçemiz vardır. Şimdi bu dilekçeye istinaden oylamaya ve seçime geçiyoruz.
Daha sonra seçimlere geçildi. Oy kullanımından sonra aidatını ödeyerek seçme ve seçilme hakkı kazanan elli bir üyeden otuz birinin oyunu alan mevcut Başkan Necati Dallı yeniden Kars Kızılay Şube Başkanlığı'na getirilerek güven tazeledi.
otuz tane hindi verdi, hindiler dövüldü.
Tamam. Hadi sağ olun.
Yargıç Harmankaya yok. Sefer Özabay.
Tamam.
Efendim?